Edinilen bilgilere göre başkan yardımcıları, birim müdürleri ve personelle ilgili performans değerlendirme raporları tamamlandı. Beklenen performansı gösteremeyen ve verimli çalışamayan birimlerde değişiklik yapılacağı ifade edildi. Başkan Faruk Özlü'nün geçen yıl olduğu gibi bu yıl sonunda da kadro yenilemesine gitmesi, bu kapsamda başkan yardımcılıkları ile bazı müdürlüklerde değişime gitmeye hazırlandığı belirtildi. Celal Kasapoğlu'nun istifasıyla boşalan başkan yardımcılığına belediye meclis üyeleri arasından atama yapılması beklenirken kadro operasyonunun yıl sonunda gerçekleşeceği ifade ediliyor. Ülke genelinde artan ekonomik kriz sonrasında Düzce'de birçok marketlerde ürünler vatandaşlara tek tek satılmaya başlamıştı. Daha önce şeker ürünlerinde bir alma hakkı açıklaması bulunan ürünlere makarna, yağ, çay ve bakliyatlar da eklendi. Doların daha önce 12 liraya çıkmasıyla başlayan zam furyası ve devamında kotalı satışlar ilk olarak şekerle başladı. Bazı marketlerde şekerlerden vatandaşlara sadece bir tane satılması gündeme gelince eskiden bulamaz da alamazdık, şimdi var alamıyoruz yorumlarını beraberinde getirmişti. Doların 13 liraya kadar yükselmesiyle birlikte Düzce'de bazı marketler kotalı ürün olan şekere yeni ürünler ekledi. Bu kapsamda vatandaşlara alışverişlerinde en fazla bir paket yağ, bir paket çay, bir paket fasulye, bir paket şeker, bir paket nohut, bir paket pirinç, bir paket buğday ve bir paket makarna çeşitlerinden alabilecek. Toprak Mahsulleri Ofisi 1 Eylül tarihinden itibaren fındık alımlarına başladı. TMO, Giresun kalite 50 randıman kabuklu fındığın kilogramını 27, Levant kalite fındığın kilogramını ise 26,5 liradan alarak serbest piyasadaki fiyatların düşmesinin önüne geçti. Üreticilerin büyük bir kısmı serbest piyasada 24 lira bandında seyreden fiyatlara mahsullerini vermek yerine TMO'yu tercih etti. Son günlerde doların çıkmasıyla birlikte fındık fiyatlarının da yükselişe geçmesi ve serbest piyasada fındık fiyatlarının TMO'nun alım fiyatından daha yüksek olması fındığını pazara indiren üreticide şok etkisi yarattı. Üreticiler fındık fiyatı 28-29 lira bandına kadar geldi. İhtiyacı olan ve mahsullerini TMO'ya vermeyen arkadaşlarımız 23-24 liradan ürünlerini sattı. Hasattan önce özellikle Eylül ve Ekim aylarında piyasaya önemli ölçüde fındık iner. Bu nedenle birçoğumuz serbest piyasaya vermek zorunda kaldık. Bugünse fındık fiyatları yükseldi ama bu geç kalan bir yükselme. Çünkü biz bu fiyatları hasattan sonra bekliyorduk. Dolara endekslendiğinde ise fındık fiyatı doların da gerisinde kalmış oldu ama şu anda fiyatlar hasat sezonunda beklediğimiz fiyatlara ulaştı. Fakat hiçbirimizin elinde fındık kalmadı dedi. Her hafta çarşamba günleri Düzce TV ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Sağlık Rehberi programında bu hafta Akçakoca Devlet Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Operatör Doktor Gülçin Ergeldi konuk oldu. Ergeldi programda göz hastalıkları ile ilgili bilgiler aktarırken koronavirüs salgınında ne gibi sorunların yaşandığı ile ilgili de bilgilendirmelerde bulundu. Ergeldi şöyle devam etti.
Yani Covid hastalarında hani bir takım, yani tüm viral hastalıklarda olduğu gibi konjonktivit gibi yani ufak tefek hani göz sorunları olabiliyor. Onun dışında hani yayınlardan bildiğimiz hani çok ciddi yan etkileri de gözle ilgili oldu.
Hı hı.
Atıyorum işte gözde hani keratit gibi göz damarlarında tıkanıklık, gözün sinirinde işte iltihaplanma gibi.
Hı hı.
Yani ama hani günlük pratiğimde açıkçası hani buna benzer göz, yani direkt olarak Covid'in etkilediği hani bir hastayla ben karşılaşmadım. Ama indirekt olarak, dolaylı olarak tabii Covid hepimizi etkiledi. Yani bu 2020 döneminde çok fazla evde bulunmamızın da etkisiyle işte sürekli yakında telefonlar, tabletler, online eğitim.
Evet.
Tabii bunun sonuçlarını şimdi bu sene açıkçası yaşıyoruz. Çok net bir şekilde göz sağlığı açısından.
Ya etkisini gösterdi yani.
Tabii.
Özellikle çocuklar mı büyükler mi?
Yani çocuklarda çok belirgin bir şekilde görüyoruz. Yani bu sene okulun başlamasıyla beraber tabii fark edilmeyen göz sorunları da öğretmenlerimiz tarafından fark edilmeye, işte göze yönlendirilmeye başladılar.
Hmm.
Bu yüzden de hani gözden kaçan, işte geçen sene özellikle gözden kaçan göz problemleri çok ilerlemiş bir şekilde kendini göstermeye başladı. Yani ileri derecede kırma kusuru dediğimiz miyop, hipermetrop, astigmat gibi sorunlar hani çocuklarda hani şu dönemde çok sık görüyoruz. Yani normalde zaten hani bu tarz kırma kusurları yani bu çağımızın pandemisi diyebiliriz. Yani zaten bu Covid'den de önce miyop pandemisi olarak geçiyordu. Yani bir 10 yıl önceye göre çok daha fazla kişi şu anda gözlük kullanıyor. Bu pandemiyle beraber bir yıl önceye göre bile 3-4 kat gözlük kullanımında artış oldu.
Hmm.
Özellikle de çocuklarda.
Çocuklarda mı büyük? Hadi ya.
Zamanında doğan, herhangi bir şekilde bir hani sorunsuz doğan bir çocuğun rutin kontrolü aslında ilk 2-3 ay içinde yapılması gerekiyor.
Hmm.
Yani bir göz hastalıkları uzmanı tarafından. Burada da hani kabaca aslında hani kırmızı refle testi dediğimiz, yani gözün her iki gözünün de retinasının sağlıklı olduğunun ve hani kataraktının olmadığının, damar gelişimlerinin tabii yani doğuşsal kataraklar olabiliyor.
O yaşta da katarak oluyor mu ya? Oo.
Ya hatta bunu böyle aile şu şekilde fark edebilir. Flaşlı bir fotoğraf çektiğinde ya bir göz kırmızı çıkıyor, bir göz beyaz çıkıyor.
Ha.
Yani buradan hani aile aslında bu şekilde şüphelenebiliyor. Veya çocuklarda doğuşsal gözyaşı kanal tıkanıklıkları olabiliyor.
Düzce'de geçtiğimiz günlerde etkili olan kuvvetli lodostan balıkçılar da etkilendi. Lodos sebebiyle balıkçı tekneleri Karadeniz'e açılamadı. Tezgahlarda balık azalınca da fiyatlar iki katına çıktı.
Tabii ki de oldu. Bütün ülkede denizde de fırtına vardı.
Bizde bayağı bir etkiledi. Dün bugün denize çıkılabiliyor. Haliyle fiyatlara falan da yansıdı. İlerleyen günlerde inşallah bollaşıp düşeceğini falan inanıyoruz yani. Ya aslında fırtına arkası biz denizciler hep bekleriz. Balığın yönü falan. Hamsi falan ta hopa sınıra dayandı. İnşallah Gürcü'ye falan geçmez. Onun temennisindeyiz. Yol değiştirmiş olabilir. İlerleyen günlerde inşallah buralarda da çıkarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Fiyatlar ne durumda? Hamsi 25 lira. Mezgit istavrit yine aynı paralar. Çinekop 50 lira, 70 lira sarı kanat. Hani haliyle etkiledi yani bizi de. Fırtına tezgahları vurdu. İlerleyen günlerde bekliyoruz. İnşallah biraz daha bollaşır, denize çıkılmaya başladı. O da fiyatlara yansır diye umuyoruz.
Olay geçtiğimiz günlerde D100 Karayolu Paşaköy mevkiinde bulunan 14 Burada AVM'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre alışveriş merkezinde bulunan alkollü bir mekanda müşterilerle iş yeri sahibi arasında tartışma yaşandı. Yaşanan tartışmanın ardından AVM'den ayrılan müşteriler daha kalabalık şekilde geri geldi. Polis ekiplerinin de bulunduğu alanda iş yeri sahibiyle bir süre konuşan grup daha sonra tekme ve yumruklarla şahsa saldırdı. Alışveriş merkezinde bulunan sandalye ve masalarla birbirlerini darp eden grubu polis ekipleri güçlükle ayırdı. Savaş alanına dönen alışveriş merkezindeki kavga anları saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde alışveriş merkezine kalabalık şekilde giden grubun masada oturan iş yeri sahibiyle bir süre konuştuktan sonra tekme ve yumruklarla saldırdığı ve polis ekiplerinin olaya müdahale ettiği anlar yer aldı.
Alınan bilgiye göre Düzce Üniversitesi'ne ait elektrikli bisikleti kampüs girişinden çalarak kaçan şahıs gece saatlerinde çaldığı bisikleti dereye attı. Bölgede devriye görevi yapan Konuralp Jandarma Komutanlığı ekipleri dere içerisindeki elektrikli bisikleti gördü. Bunun üzerine ekipler çevrede araştırma yaptı. Ekiplerin çalışmaları kapsamında AA isimli hırsız yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan hırsızlık anı güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Kameralara takılan görüntülerde AA isimli şahıs önce kampüs girişinde bulunan elektrikli bisikletlerin yanına geliyor. Burada önce başka bir elektrikli bisiklete yönelen şahıs daha sonra diğer bisikleti çalarak olay yerinden uzaklaşıyor. Hırsızlık şüphelisi AA gözaltına alınarak işlemleri yapılmak ve mahkemeye çıkartılmak üzere Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Hırsızlık Gasp Büro Amirliği ekiplerine teslim edildi.
Demin gelişini bile fark etmedi. Allah Allah.
Cumayeri ilçesi 9 Değirmenköy yolunda Cumayeri İlçe Jandarma Komutanlığı KOM ve Trafik Jandarma timleri tarafından yol kontrol uygulaması yapıldı. Uygulama noktasına giren İG'nin kullandığı otomobili durduran ekipler şahsın üzerinde ve otomobilinde yaptıkları aramada 2 kavanoz içinde 277 gram kubar esrar maddesi, uyarıcı hap, tabanca, şarjör ve 4 adet fişek buldu. Soruşturmayı genişleten ekipler şahsın Düzce merkeze bağlı Aziziye Mahallesi'ndeki evinde de arama yaptı. Şüphelinin evinde yapılan aramada ise 28 adet fişek, 500 adet kenevir tohumu, 1 adet kenevir öğütme aparatı ele geçirildi. Gözaltına alınan İG hakkında işlem başlatıldı. Uygulama sırasında durdurulan bir başka araçta bulunan CD'nin de uyuşturucu madde kullanıcısı olduğu belirlendi. Şahsın üzerinde yapılan aramada 5 gram esrar bulundu. Gözaltına alınan CD hakkında da işlem başlatıldı. Kaza Afat Kavşağı'nda gece saatlerinde Kuzey Çevre Yolu bağlantı yolunda meydana geldi. Bahçeşehir istikametinden Bolu istikametine seyir halinde olan otomobil sağanak nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Afat Kavşağı'nda slalom yapan sürücü refüje çıkarak iki ağaç ve tabelaya ardından direğe çarparak durabildi. Kazada sürücü ve yanında yolcu olarak bulunan iki kişi yara almadan kurtulurken otomobilde maddi hasar meydana geldi. Bölgeye giden ekipler kontrollü bir şekilde ağaç ve tabelaları toplarken otomobil çekici vasıtasıyla kaldırıldı.
Düzce'de her hafta düzenli olarak gerçekleştirilen ve her geçen programda katılımcı sayısı artan Düzce Yürüyor, Yüzler Gülüyor projesi tüm hızıyla devam ediyor. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün koordine ettiği proje kapsamında sabah saatlerinde buluşan öğrenci ve katılımcılar yürüyüş parkuruna getiriliyor. Burada kilometrelerce yürüyüş yapan katılımcılara daha sonra öğlen yemeği ikram ediliyor. Projeye katılım gösteren vatandaşlar doğal alanda yürüyüp sağlıklı bir gün geçirdikleri içinse Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ekiplerine teşekkür ediyor. Bitexen Düzcespor 52 Ordu Spor'la 18 Temmuz stadında karşı karşıya geldi. Maça her iki takım da kontrollü oyun anlayışıyla başladı. Maçın ilk 10 dakikasından sonra Bitexen Düzcespor maça ağırlığını koyarken peş peşe girdiği pozisyonlardan faydalanamadı. Sağ taraftan Alperen'in yaptığı ortaya Murat nefis plase vuruşla takımımızı 1-0 öne geçirmeyi başardı.
Sağ kanattan Alperen gidiyordu. Kaptan Murat yerde kaldı. Oğuzhan Erdoğan, Oğuzhan çekti. Şimdi Alperen sağ tarafta güzel bir orta.
Bir orta gelmesi lazım. O işte.
Gol!
Müthiş, müthiş. Bravo golcü Murat.
Murat Gürbüzerol.
Bu golden sonra kalecimiz Ömer Faruk %100 golü kurtararak takımımızın ayakta kalmasını sağladı. İlk yarı bu skorla biterken maçın ikinci yarısında takımımız oyuna presle başladı. Maçın son bölümlerinde 52 Ordu Spor baskısına savunmamız geçit vermeyerek maçı 1-0 kazandık. Bu galibiyetle Düzcespor puanını 32 yaparken rakiplerimizden Iğdır FK Kuşadası Spor karşısında 1-1 berabere kaldı. İskenderun Spor ise cumartesi günü oynadığı maçı 2-0 kaybederken İskenderun Spor ile 4, Şile Yıldızı ve Iğdır FK ile 5 puan farkı oluştu. Bitexen Düzcespor önümüzdeki hafta Ankara Altındağ deplasmanında 3 puan arayacak.